Bilimin doğası, bilimin ve bilimsel bilginin temel özelliklerini ve nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı olur. İşte bilimin doğasını anlamak için göz önünde bulundurulması gereken bazı temel özellikler. bir. Değişebilirlik. Bilimsel bilgiler kesin ve mutlak değildir. Zamanla yeni bulgularla değişebilir. iki. Sosyal ve kültürel bağlantılar. Bilimsel bilgi toplumun sosyal ve kültürel yapısından etkilenir. üç. Özgünlük. Bilimsel bilgi daha önce keşfedilmemiş gerçekleri açığa çıkarma veya mevcut bilgiyi yeni bir bakış açısıyla değerlendirme sürecidir. dört. Öznellik. Bilim insanlarının kişisel yaşantıları ve bakış açıları bilimsel bilginin şekillenmesinde rol oynayabilir. beş. Teori ve kanunların farklılığı. Hipotez, teori ve kanunlar arasında hiyerarşik bir ilişki yoktur. Her biri kendi bağlamında bilgiler sunar. altı. Gözlem ve çıkarımlar. Bilimsel bilgi, gözlemler ve bu gözlemlerden yapılan çıkarımlar üzerine kuruludur. yedi. Bilimsel yöntemin esnekliği. Her bilimsel çalışma aynı yöntemle ilerlemez. Farklı bilim dalları farklı yaklaşımlar kullanabilir. Bilimin doğasını öğrenmek, bilimsel bilginin nasıl oluştuğunu, sınırlarını ve güvenilirliğini anlamamızı sağlar. Bu bilgi hem bireyler hem de toplum için önemlidir. İşte birkaç örnekle bu önemi açıklayalım. Eleştirel düşünme ve bilimsel okuryazarlık. Bir kişi medyada çıkan bir sağlık haberini okuduğunda bu bilginin nasıl elde edildiğini, hangi yöntemlerle test edildiğini ve güvenilir olup olmadığını değerlendirebilmelidir. Bilimin doğasını anlamak bu tür bilgileri sorgulama ve eleştirel bir gözle değerlendirme yeteneği kazandırır. Böylece yanlış bilgiye dayalı kararlar almaktan kaçınabilir. Toplumsal kararların bilimsel temellere dayandırılması. İklim değişikliği gibi küresel sorunlar bilimsel araştırmalarla anlaşılır ve çözümler geliştirilir. Bilimin doğasını anlayan bireyler ve liderler bu tür sorunları daha iyi kavrar ve çözüm için bilimsel temellere dayanan politikalar geliştirebilir. Bilimsel bilginin değişebilirliğinin kabulü. Covid on dokuz pandemisi sırasında bilimsel bilginin sürekli değişmesi bazı insanlarda güvensizlik yaratmış olabilir. Ancak bilimin doğasının bu dinamik yapısını anlayan bireyler, yeni bilgiler ve gelişmeler ışığında değişen öneri ve politikaları kabul edebilir, bilimsel sürecin bu esnekliğini takdir edebilirler.
Bilimsel bilginin sosyal ve kültürel bağlamını anlamak. Tarih boyunca bilimsel bilgi toplumun kültürel ve sosyal yapısından etkilenmiştir. Örneğin Galileo'nun güneş merkezli evren teorisi dönemin dini ve sosyal yapısıyla çatışmıştı. Bu tür örnekler bilimsel bilginin her zaman objektif olmadığını ve toplumsal bağlamdan etkilendiğini anlamamıza yardımcı olur. Bilimin doğasını anlamak, bireylerin ve toplumların daha bilinçli kararlar almasına, bilimsel bilginin sınırlarını ve potansiyel yanılgılarını tanımasına, dolayısıyla daha bilinçli bir dünya görüşü geliştirmesine katkıda bulunur. Bilimsel yöntem basamakları. Bilimsel bilgiye ulaşmanın temelinde sistematik bir süreç olan bilimsel yöntem basamakları yer alır. bir. Gözlem yapma. Bir bahçede bitkilerin bazıları hızla büyürken diğerlerinin daha yavaş büyüdüğünü fark ediyorsunuz. Bitkilerin büyüme hızlarının farklı olmasının nedenlerini merak ediyorsunuz. Örneğin bazı bitkilerin daha fazla güneş ışığı aldığını, diğerlerinin ise gölgede kaldığını gözlemliyorsunuz. iki. Problemi veya durumu belirleme. Gözlemleriniz sonucunda bitkilerin büyüme hızının ışık miktarına bağlı olabileceğini düşünüyorsunuz. Bu durumda güneş ışığı bitkilerin büyüme hızını nasıl etkiler şeklinde bir soru sorabilirsiniz. Bu soru araştırmanızın temel problemi olacaktır. üç. Veri toplama. Bu aşamada güneş ışığı ve bitki büyümesi üzerine yapılmış araştırmaları inceleyebilir, bitkilerin fotosentez süreci hakkında bilgi toplayabilirsiniz. Ayrıca bitkilerin farklı ışık koşullarında nasıl büyüdüğünü test etmek için kendi deneylerinizi de planlayabilirsiniz. dört. Hipotez oluşturma. Topladığınız bilgilere dayanarak bitkiler daha fazla güneş ışığı aldıklarında daha hızlı büyürler şeklinde bir hipotez oluşturabilirsiniz. Bu hipotez araştırmanızın temelini oluşturacak ve test edilmek üzere deneyler yapılacaktır. beş. Hipoteze dayalı tahminler. Hipotezinizi test etmek için tahminlerde bulunabilirsiniz. Örneğin bir bitki daha fazla güneş ışığı alırsa boyu daha kısa sürede daha fazla artar şeklinde bir tahmin yapabilirsiniz. altı. Deney tasarlama. Tahminlerinizi test etmek için bir deney tasarlayabilirsiniz. Örneğin iki grup bitki seçip bir grubu bol güneş ışığı alan bir alana, diğer grubuysa gölgede kalan bir alana yerleştirebilirsiniz. Bu deneyde güneş ışığı miktarı bağımsız değişken, bitkilerin büyüme hızıysa bağımlı değişken olacaktır. yedi. Analiz ve sonuç çıkarma. Deneyin sonunda her iki gruptaki bitkilerin büyüme hızlarını ölçüp karşılaştırarak sonuçları analiz edebilirsiniz. Eğer bol güneş ışığı alan bitkiler daha hızlı büyüdüyse hipoteziniz desteklenmiş olur. Ancak sonuçlar hipotezinizi desteklemiyorsa hipotezinizi gözden geçirip yeni bir deney tasarlayabilirsiniz.
Bu süreç bilimsel bilginin nasıl sistematik bir şekilde üretildiğini ve doğrulanabileceğini gösterir. Bilimsel araştırmalarda bilim insanlarının uyması gereken kurallar ve sorumluluklar. Doğruluk ve şeffaflık. Araştırma sonuçları doğru ve açık şekilde rapor edilmelidir. Yenilik ve orijinallik. Araştırmalar özgün ve yeni bilgi katkısı sağlamalıdır. Dürüstlük ve objektiflik. Veriler objektif bir şekilde analiz edilmeli, kişisel ön yargılardan kaçınılmalıdır. Kaynakların doğru kullanımı. Başkalarının çalışmaları doğru şekilde alıntılanmalı, intihalden kaçınılmalıdır. Deneysel ve etik standartlara uyum. Deneylerde etik ve bilimsel standartlara riayet edilmelidir. Tartışma ve geri bildirim. Araştırma sonuçları tartışılmalı, diğer bilim insanlarının geri bildirimlerine açık olunmalıdır. Yayın ve raporlama. Sonuçlar uygun bilimsel platformlarda paylaşılmalıdır. Bilimsel uygulamalarda etik ilkelere uyulmaması güvenilirliği kaybettirir, yanıltıcı sonuçlara yol açar ve bilimsel ilerlemeyi engeller. Ayrıca sağlık alanında yanlış bilgi toplumsal zarar verebilir ve etik ihlaller yasal ve mesleki sonuçlar doğurabilir. Bu durum bilimsel topluluk içindeki güveni de sarsabilir.